Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Pass sezonu 0 saniye ve şu an geldi. Gelir gelmez Brawl Pass sezonu size göstermek istedim. Yani yeni sezon şu an geldi. Gördüğünüz gibi tatil kaçışı yeni sezonumuz. Hemen direkt videoya girdim. Hiç böyle şey falan yapmadım. Bir sürü de yeni görevimiz geldi. Böyle yani. Sezonu size göstermek istedim. Bu kadar. Böyle bakalım yeniliklere. Burada Lou'nun hareket etmesi gerekiyordu ama herhalde hareket etmiyor. Yeni karakterimiz geldi. Şöyle bir sizlerle deneyelim o zaman bir ateşlerini, ultisini falan. Herhalde ilk bu videoyu ben atacağım. Bir dakika. Evet, Lou gelmiş. Böyle bir karakter arkadaşlar. Şu an elimde telefon da var. Telefondan da bakıyorum şu an. Bakalım bir dakika. Şöyle deneyelim. Böyle şey atıyor, böyle dondurma atıyor. Ama bakın şöyle bir şey var. Ben şurada göstereyim. Bir dakika. Böyle atışları bakın gördüğünüz gibi şu an mouse'un olduğu yerde, bakın bir dakika. Bir daha yapalım. Mouse'un olduğu yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dondurma şey ya, bir pastanın dilimleri gibi bir şey var. Siz durdukça azalıyor ya da siz vurdukça çoğalıyor. Bakın adam donuyor. İnsan ya da robot donuyor bunlar şey alınca. Ondan sonra ultisini göstermem gerekirse böyle. Böyle bir soğuk hava dalgası gibi bir şey yaratıyormuş. Ve ultisi iki aynı anda atabiliyor. Bir tanesini atınca bir tanesi kaybolmuyor. Bakın. Yani böyle yani diyecek bir şey yok. Arkadaşlar bu video sadece 3 dakikalık oldu. Yani bu kadar da diyecek bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar, güncellemeyi size gösterdim. Bu videoyu ilk atan ben olacağım herhalde. Görüşürüz. Bay bay.